Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Madenli'deyiz, görmüş olduğunuz gibi. Bugün kediyi sakinleştirmeye çalışacağız ama koşuyor bu. Şimdi bu nerede? Aha.
Gel hadi. Sen evini mi bilmiyorsun? Sen evini mi bilmiyorsun? Gel. Bak vereyim mi?
Arkadaşlar yorumlara çok tatlı olduğunu yazabilirsiniz.
Arkadaşlar yalnız bu ikiz doğmuşlar ama saçları aynı değil. Gözleri aynı, renkleri aynı.
Her şey aynı ama bir tek
Saçları. Bak bu ı, siyah, bu beyaz.
saçları aynı değil.
Siyah böyle limon. Belli olsaydı. Oy, çık çık çık. Seni ben ya.
Biz burada kedi bulduk.
Gel.
Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu arada Hürkan'ın ikinci kanalına hemen abone olun. Bir tane şarkı yükledik. Linkini de veriyorum, izleyebilirsiniz. Sana sana alkış yok finger snap snap snap.
Bak bu çok tatlı.
Aa, bu daha tatlı.
Bak bu siyah gördüğünüz üzere ama o beyaz saçı.
İkiz doğmuşlar.
Bak bu. Sen yuvanı mı özlüyorsun? Kuçu kuçu kuçu. Kuçu kuçu kuçu.
Kardeşi o da. Kardeşinin üstüne oturdu. <laughs> Yüzü görünmüyor.
Yüzü görünmüyor. Oğlum çık çık. Sen çık. He. Bak gal
Bir dahaki videomuza görüşmek üzere.
Bak galiba ıı, şu şey yeşil doğacak.
Ama
Yeşil göz olacak. Çünkü bak o, o yeşil bir de. Çünkü. Aa, bu kardeşi mi? Yoksa aynı mı?
aynı. Yani hem aynı hem kardeşi. Kardeşler bunlar.
İkiz.
Uy! Hürkan gözünden sümük akıyor. Bunun diğerinin.
Uy. Bak.
Temizleyelim mi onu?
Nasıl temizleyeceğim ya?
Oğlum peçete var mı yok mu?
Kuçu kuçu.
Aa, diğerinin gözleri açıldı. Yavaş yavaş açılıyor.
Bu ağlıyor Ha, Hasan hayır. Sümük akmıyor. Hani diğer gözü açılıyor ya. Onda.
Hayır, bir de şunu takıyor. Bu arada diğer kedilere de bakabilirsiniz. Bir sürü var.
Burada on tane kedi var.
Ve onlar da biz, bizden biraz korkuyor. Madenli'deyiz bu arada.
Ama şu küçükleri korkmuyor.
Bu burası bizim bahçe.
Biliyoruz.
Sus sus. Video çekiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz üzere. Bu arada diğer kedilerin de bakımı bakımı yaptırılır. Umarım diğer kedileri de görüyorsunuz.
Arkadaşlar yalnız o, bu evcilmiş. Yengelere, abilere sorduk.
Evcilmiş bu, evcil.
O yüzden kendilerinden
Evcil ama bazenleri şu tavalara da yatabiliyor. Bak yatıyorlar.
ama bakın, ama bakın bu bu evde yaşıyorlar.
Arkadaşlar çok tatlılar.
Ya bu neden var? Bu evde yaşıyorlar. Bunlar içeriye de girebiliyor.
Bak. Bak. Bura, burası ev değil ki. Bu, bu, burası bahçe. Bizim nenemin bahçesi.
Ben yaklaştırıyorum biraz.
Dur dur. Adlarını söyle, adlarını söyleme lan.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Videodakiler bilirler.
Bur e, şimdi bak. Bakın arkadaşlar.
Hayır, senin elinden görünmüyor.
Bur burada e, sü sümük akmıyor aslında. Sümük akmıyor.
Bakın gözünü yavaş yavaş açıyor.
Evet. Gözü yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar.
Onlar da ikiz mi? İkiz değil ama.
İki kedi ölmüş mü belli değiller.
Bak.
Diyeceksiniz yoruma ama cidden ölmemiş.
Ölü değiller. Ölü değiller.
Ama ölü değiller.
Bakın. Arkadaşlar bakın. Of. Kuçi kuçi. Kuçi kuçi.
Hadi koy. <laughs>
Kulağını koyuyor. Kardeşine bir mesaj yap lan.
Mesaj yapıyor.
Yaptır yaptır.
Yapıyor yapıyor. Ah, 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 ah.
Hepsi uyandı, gördün mü?
Am sen de kalk.
Arkadaşlar kedilere yazık olmuş. Bahçede yaşıyorlar.
Am gel. Uy!
Bak ikisi kardeş olmuş.
Ne yapıyorlar lan?
İkisi kardeş olmuş.
Ne yapıyor?
Sen yapma. Isırıyor.
Isırıyor.
Isınmıyor ki. Bak kavga ediyorlar. Kavga ediyorlar
Hayır, az önce
Ha, oyun
kavga.
boğazını şey...
oynuyorlar oyun.
Oyun oynuyorlar oyun.
Oyun oynuyorlar. Oğlum böyle bir oyun mu olur? Diye sorursanız e, kediler, evcil kediniz varsa iki tane
Yorumlara yazın.
Baba.
iki tane kediniz varsa isterseniz görün.
Baba. Cemile nenemin bahçesinde çocuklar var. İki tane çocuklar. Baba küçük kedileri fotoğraf çekiyorlar.
Fotoğraf mı video mu belli değil. Hı.
Fotoğraf.
Fotoğraf değil ki bu. Video. Ben
Bu şeymiş ya. Ceren ablanın oğlu.
Hı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Değil mi?
Hayır, bu kediyi taşıdık ama buna bakmadık.
Evet. Bu arada sekiz dakika oldu.
Hoppa.
Oh my god.
Oğlum.
Oğlum herkesin videoda bir ayrı sesi çıkıyor.
Çık bir sen.
Annem kızacak ha.
Sen çık bir.
Diğer kedi.
Bak.
Bak.
Şimdi bak.
Gördün mü?
Götü.
Yapma.
Aha, bu diğer kedi zaten.
Bakın. Diğer kediyi taşı.
Diğer kediyi de kontrol edebiliyoruz.
Allah.
Ne oldu? Ne oldu? El, elini mi tırmaladı?
Yok. Karınca geçti.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.
Hiç.